Bir şifreleme yönteminde alfabemizdeki 29 harf bulundukları sıranın karekökü, bir tam sayı ise o tam sayı olarak, değilse karekökünün en yakın olduğu tam sayı değeri olarak kodlanmaktadır. Bir kelimedeki harfler sırasıyla yukarıdaki yönteme göre kodlanıp bulunan kodlar yine aynı sırayla yan yana yazıldığında kelime kodlanmış olur. Bize örnek olarak Ali ismi verilmiş. Ali ismi yani A harfine baktığımız zaman birinci harf 1 olarak kodlanmış. Dolayısıyla 1'in karekökü de 1 yani tam sayı olduğu için 1 diye kodlanıyor. Geldik L harfine. L harfi de 15. harf olarak kodlanmış. En yakın olan tam sayıyı arıyoruz 15'in karekökünün. O da 4 olduğu için 4 olarak kodlamışız. Ve İ harfine baktığımızda ise İ harfi de bize 12 sayısını gösteriyor. 12'nin de en yakın olduğu tam sayıyı arıyoruz. 12'nin de en yakın olduğu tam sayı 3 olduğu için yani 143 olarak kodlanmış oluyor. Bizden de Ahmet isminin kodunu istemiş. Şimdi A harfi zaten soruda bize verilmiş. Yani kök 1, 1 olarak kodlanmış olacak. Şu şekilde yazalım. Geldik H harfine. H harfine bakıyoruz. 10 sayısını görüyoruz. Yani kök 10 sayısı hangi tam sayıya yakın diye bakıyoruz. Kök 10 sayısı kök 9 ile kök 16 arasında olduğu için kök 9'a daha yakın yani 3'e yakın olduğu için burası 3 olarak kodlanacak. Geldik M harfine. M harfinin bulunduğu sayı 16. Zaten 16'nın karekökü 4 olarak çıkacak. Yani kök 16'yı 4 olarak alabiliriz. E harfine geldiğimiz zaman E harfinin sayısı 6. Yani kök 16 kime daha yakın ona bakacağız. Kök 16 da kök 9 ile kök 4 arasında olduğu için 6 4'e 2 birim uzaklıkta gibi bakalım ve 9'a da 3 birim uzaklıkta. Dolayısıyla 4'e yakın olduğu için bu sayı da 2 olarak kodlanacak. Son olarak T harfine bakarsak T harfi de 24 sayısıyla gösterilmiş. Yani kök 24'ün değerini arıyoruz. Kök 24 de aslında kök 24 küçüktür kök 25'ten, aynı zamanda da kök 16'dan büyüktür. Ve baktığımız zaman da kök 25'e yakın. Dolayısıyla 5'e daha yakın olduğu için bu sayı da 5 olarak kodlanıyor. Şimdi geldik buradaki kodu bulmaya. Aslında 1, 3, 4, 2, 5 olarak bulmuş olduk kodu ve doğru cevaba baktığımızda da B seçeneğinde bizim bulduğumuz bu kodu görüyoruz. Doğru cevap B seçeneği olacaktır.